Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün üç malzeme ile çok basit bir lavaş tarifi vereceğim. Tarifimi anlatmaya başlıyorum. iki su bardağı ılık süt, karıştırma kabıma ekliyorum. bir tatlı kaşığı tepeleme tuz. Burada elediğim beş su bardağı un var. Ama yavaş yavaş ekleyeceğim. Fazla gelirse birazını bırakacağım. Öncelikle bu kadarını karıştırıyorum. Elimi bulaştırmadan. Un eklemeye devam ediyorum. Birazcık daha un ekliyorum. Eğer hamur isterse daha fazla eklemeye devam edeceğim bunu. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Ele çok yapıştığı için daha un eklemem gerekiyor. Un eklemeye devam ediyorum.
Two days later.
Etrafını sıyırdım. Güzelce yoğurdum. Yumuşacık, toplu bir hamur oldu. Şimdi tezgaha koyup yoğurmaya devam edeceğim. Bu kadar un kaldı. Ben beş su bardağı un elemiştim. Yani dört buçuk su bardağı yetmiş oldu. Siz de ona göre yapın. Tezgahın altını biraz unluyorum. Şimdi toparlıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, tertemiz bir hamurumuz oldu. Hamuru ikiye ayıracağım. Önce ikiye bölüyorum. Şimdi kaç beze çıkacak bilmiyorum ama ortalama yirmi beş otuz beze çıkacak. Bezeleri kesiyorum. Sonra ayarlayacağım. Hepsini önce keseyim. Bunu da bezelere ayırıyorum. Bezeleri yuvarlıyorum. Bütün bezeleri yuvarlak haline getiriyorum. Hepsi hazır olduktan sonra videoya devam edeceğim. Bezeler hazır. Toplam yirmi üç beze çıktı. Siz daha küçük yaparak yirmi beş otuz tane de yapabilirsiniz. Ben iki yöntemle lavaş açmayı göstereceğim. Şimdi birincisini gösteriyorum. Üstünü yeniden kapıyorum kurumamaları için. Un ile tezgahı unluyorum. Oklava yardımıyla açıyorum.
Birinci lavaş hazır. Şimdi ocağa götürüyorum. Tavamın altını açtım. İyice ısındı. Şimdi lavaşı yerleştiriyorum. Lavaşı yerleştiriyorum. Lavaşı yerleştiriyorum. İnşallah. Lavaşı yerleştiriyorum. Böyle pötür pötür olunca çeviriyoruz. Böyle pötür pötür olunca tekrar çeviriyorum. Bir daha çeviriyorum. Arka tarafı biraz daha kızarsın. Lavaş hazır. Bir bezin üstüne alıyorum. Üstünü bir bez yardımıyla kapıyorum. Diğer lavaşlara geçiyorum. Birinci yaptığım yöntem ile on üçüncü lavaşı da hazırladım. Toplam on üç tane böyle yapacağım. İkinci yöntemi de birazdan anlatacağım. Böyle pötür pötür olunca hemen çeviriyoruz. Eğer lavaşı böyle yapıyorsanız tava çok sıcak olsun, yani altını açın. Sıcak olunca hızlıca pişiyor. Tekrar çeviriyorum. Böyle güzelce şiştikten sonra olmuş demektir. Alıyorum. Hazırladığım lavaşlar. Şimdi diğer yönteme geçiyorum. Bunun üstüne kapama sebebim de lavaşlar yumuşak olsun diye. Bunu kapatmazsanız kurur. Video hızlı geçme sebebim, videoyu tamamen çeksem belki bir saatten fazla sürebilir. Onun için kısa kısa görüntüler veriyorum. Onun için hızlı hızlı geçiyorum. Bir kere göstermem yeterli. İkinci yöntem için bir kaseye birazcık hakiki zeytinyağı aldım. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Bir hamur alıyorum. Birinci hazır. Bu kadar küçük yapıyoruz. Şimdi ikinci hazırlıyorum. İkincisi de hazır. Şimdi bir tanesini göstereyim nasıl yapılacağını. İki taneden birine zeytinyağı sürüyorum. Tamamen sürdükten sonra üstüne bunu geçiriyorum. Böyle yaptıktan sonra bunu kenara alıyorum. Diğer dört tanesini de hazırlıyorum. Sonra da görüntüleri göstermeye devam edeceğim. Bu hazır. İkincisi de hazır. Yağ alıyorum. İkinci de hazır. Hepsi hazır olunca göstereceğim. Beş lavaşı da hazırladım. Nasıl hazırladığımızı gösteriyorum. İkisini beraber açıyorum.
Birinci lavaş hazır. Tavaya götürüyorum. Ocağın altını yine full açıyorum. Şimdi bir lavaş gibi gözüküyor ama iki lavaş oldu. Şimdi ikisini beraber daha hızlı, daha kolay hazırlamış oldum. Bana sorarsanız bu yöntemle yapmanız sizin için daha faydalı. Şimdi çeviriyorum. Böyle daha hızlı olduğu için daha pratik, daha kolayınıza gelir. Böyle pötür pötür olduğunda, iyice piştiğinde çeviriyoruz. Bir on saniye daha piştiğinde ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle pişmiş oldu. Bu kenarda duruyor. Bunu bir kere çeviriyoruz. Bu pişti. Bunu kenara alıyorum. İkincinin pişmeyen yanını da pişiriyorum. on saniyede bu pişecek. Bu lavaş da pişti. Bunu da alıyorum. Şimdi diğerlerini de hazırladıktan sonra devamını göstereceğim. Bir kez daha çeviriyorum. Şimdi ayrılıyorlar. Kenara alıyorum. Bunun pişmeyenini on saniye pişiriyorum. Bu hazır. Bunun da pişmeyen tarafını pişiriyorum. Bütün lavaşlar pişti. Bunlar ikili yaptığım lavaşlar. Piştiğini göstermek için böyle yaptım. Beyaz görüyorsanız da yağ sürdüğümüz için öyle gözüküyor ama yine de her tarafı pişmiş. Bunlar da tekli açtıklarımız. Tekli açtıklarımız ikili açtıklarımıza göre daha daha kalın oluyor biraz daha. Bu ikili açtığınız lavaşları çiğ köftede kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. İnce olduğu için. Bu lavaşları da dürüm yapacağınız her şeyde kullanabilirsiniz. Benim bu kadar lavaş yapma sebebim bu lavaşlarla tarifler vereceğim. Lavaşların kullanmadığınızı ayırıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Sonra çıkarıp dondurucu geçtikten sonra yeniden kullanabilirsiniz. Lavaşların sunumuna geçiyorum. Böyle ikiye katlıyoruz. Sonra bir daha ikiye katlıyoruz. Böyle diziyoruz. Lavaşların sunumu. Toplam yirmi üç tane lavaş yaptık. Bu taraf yağlı, bu taraf tek yaptığımız yağsızlar. Lavaş tarifimin sonuna geldik. Lavaşın sunumu böyle oldu. Bu sefer tadım yok. Çünkü diğer videolar zaten lavaşla birlikte başka şeyleri tatmış olacağım. Bence çok güzel oldu. Tadı da eminim güzel olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.